Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Başlama vuruşuyla maç başlıyor. Güzel bir kafa vuruşu. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Ayağının içiyle vurdu. Çok hızlı bir gol. Rakibini şaşırtmak için ve top ağlarda. İyi vurursa gol olur. Güzel çıkardı. Durum iki bir. Havadan vuruş. Bir kafa ve gol. Sürekli doksanı görüyor. Top o nasıl bir şut? Çok zevkli bir maç oluyor. Yerden gol arıyor. Kafa vuruşu geldi. Yerden gol peşinde. İyi kurtardı. İyi vurursa gol olur. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Kalesinde devleşti. Alta doğru vurdu. Beraberlik golü her an gelebilir. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Direkten döndü. Rakibini şaşırtarak yerden ağları deldi. Havadan vuruş. Direkleri dövüyor. Çok kritik saniyeler. Aman Allah'ım ne kötü bir vuruş. Maçta son anlar. Oradan golü var. Düdükle birlikte maç bitiyor. Çok zorlu bir maç.